Yine yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün göstereyim size. Şurada Commando diye bir oyun indirdim. FIFA Mobile zaten vardı arkadaşlar. Evet, FIFA Mobile'a ben sildim, tekrar yükledim. Bir, bir de artık logom Galatasaray. Logolarını, logolarını seçmek isteyenler de um, logo seçme ayarlara girsinler. Logo seçme bölümüne gidip oradan seçebilirler. Altta doğru inince Süper Lig çıkıyor. Arkadaşlar, e-futbol yükledim ben. Evet tamam arkadaşlar, bu videomuzda ilk başta Komando oynayacağız. Sonra azıcık FIFA Mobile. Ardından da e-futbola geçeceğiz. Hadi bakalım. Play. Seçtik silahımızı da. Evet arkadaşlar, ben bir level atlamıştım daha önceden. O yüzden ikinci level diyorum. Reklam çıktı. Önce atlayalım. Evet, düşmanlarımız nerede? Radardan gözükecek. Gözükecek. Gözümüzün dibindeymiş. Düşmanlarımız da arkamızdalar. Galiba. Şöyle şuralarda bir yerdeler. Gittiğim yerde bir yerdeler. Arkadaşlar ya, mermim bitti. Canımız azalıyor. Öldürdük birini. Ne dönmez adammış ya. Canımız yetmiş kaldı. Arkadaşlar, daha önceden de böyle oldu. Gelin buraya. Ya arkadaşlar ya, şu mermi iş küçük. Son kişimiz de nerede? Şurada değil mi? Onun altına, onun ağzına edelim. Kazandık. Evet arkadaşlar, yine reklam çıktı. Evet arkadaşlar, reklamı ben kestim. Devam ediyorum. Bir sonraki şeyden. Arkadaşlar, normal tabancayla da reklam göstermek iyi başarı. Arkadaşlar, az bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu sesleri görmezden geldi de. Oy, çok fazla kişiler. Gelirlerse edeceğim ağızlarına ya da onlar benimkini edecek. Hadi bakalım. Edeceğim ağızlarına, edeceğim ağzınıza. Edeceğim ağzınıza. Yenildik. Reklam çıktı arkadaşlar. Önce geçelim. Tekrar diyorum. Adamlar da çok bir satış ediyor. Ateş açtılar bize. Evet, avladım. Şimdi diğerleri nerede? Şimdi kırk dört kaldı. Evet ama iki kişi vardı. Çok zorlu bir el. Arkadaşlar öldüm. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle, büyük ihtimalle. Aldım birine. Son beş can. Ya. Arkadaşlar ya. İşte arkadaşlar videomuz son komando kısmı diye. Şimdi arkadaşlar önce favori demiştim. Hemen bir favori'la bir girelim. Önce bir tane bir kontrol edeceğim. Evet. Arkadaşlar şimdi soru da olabilir. Çünkü çok güzel favori'la giremiyorum. Arada sırada. Tamam arkadaşlar, soru da çıkmadı. Devam ediyoruz. Bu galiba saçma sapan bir şeyler oluyor arkadaşlar. İndirmiyor. Yine her seferinde indirme oluyor artık. Bunun gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Bir de bir sık sık oluyor. Buraya geçelim. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar da hesap çok yeni. Daha dün açtım. O yüzden hesap çok yeni. Normalde arkadaşlar bir önceki hesabımda biliyorsunuz. Uçuyordu. Evet, bu hesabı yeni açtım. Arkadaşlar işte arma seçme yere logo seç diyorum. Takım logo. Bu şu an. Evet ama değiştirmek istersem Böyle şuradan takım armasını seçiyorum. Arkadaşlar ve de şimdi çarşıma çıktı. Hadi Süper Lig. Ve de ben de Galatasaray seçili. Tekrar seç demiyorum. İşte arkadaşlar burada Adana Demirspor, Altay, Hatayspor, Alanyaspor, Beşiktaş, Sivasspor. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Sonra Fenerbahçe, Antalyaspor, Giresunspor, Gaziantep, Galatasaray, Göztepe, Kasımpaşa, Amerikol, Başakşehir, Trabzonspor falan filan böyle gidiyor. Benimki Galatasaray. Ben Galatasaraylıyım çünkü. Şimdi hemencecik şuradan santrayı tamamlayalım. Bir de takımımızı daha da geliştirelim. Evet, yükleniyor. Yüklendi. Person'da. Şurayı denedim. Çok güzel bir gol. Bir de şuraya atıyorum. E işte fena değil. Arkadaşlar bir tane de şuraya vuramadım. Şeye geldi. Çok bekledi ama Eğitim güne de attı. Şimdi bir de şuraya yolladım. Çok saçma bir şey oldu orada. Şuraya attım. Oldu yine de bir şeyler. Şuraya attım. Evet, oldu sayılır. Evet arkadaşlar sonra. He, bu dört binlik değil de doğru. dört binliği de vardı arkadaşlar. Bunu da ben karıştırmışım. Önce şuradan pakete şöyle tam giremiyorum arkadaşlar. İnternet çekmiyor. Hemen internet çeken bir yere gidecektim ki yerimden bile kalkmama gerek kalmadı. Karşıya açıyoruz. Ödüllerimiz bunlar. Bedavaya. Önce şöyle açtım ve ödüllerimiz geliyor. Çarpım maçı. Arkadaşlar ilk videomda hatırladınız mı? dörde iki. Kanser çıkmıştı, penaltı presi olun demiştim başlık. Ey günlere. Hesabı sildim, yeni hesap açtım falan filan bir şeyler oldu arkadaşlar maalesef. Eski hesabımız silindi. Arkadaşlar ya da futbolu yapmayacağım ya. Neyse.
Ya, çok noob oynuyor oyuncular ya arkadaşlar ya. Polis nasıl bunu atamaz? At bakalım. İşte bu. Sonunda. Her yap ortana. Vur Pulisic. İşte tam da ortaydı. Arkadaşlar bağlantısını az hareket ettiriyorum. Şöyle burada katırtı kuturtu sesler gelecek. Evet, tamam, üzgünüm. Arkadaşlar kendimiz düşebilir. Bu arada yedekleri açtık çünkü. Kendimiz düşebilir. İhtimali var. Ama bakalım şunlara. Dördüncü seviyeye ulaşmışız bu arada. Ödülümüzü aldık. Geçelim az şuraya arkadaşlar. Arkadaşlar ve telefonu sallıyorum. Az ileride. Siz yine katırtı kuturtu duyacaksınız arkadaşlar ama mecburi yapıyorum. Ne yüksek gel diyorum. Kendimiz düşmemiş yine yüksek. Kaçımız geride. Başka bir kaleci olmalıyız ya arkadaşlar. elli beş kaleci de berbat. Kale. Acayip kısaltmamıza devam edelim. Bakalım arkadaşlar, takımımızı ne kadar ileriye taşıyabileceğiz. Yanında paramız birikiyor. yüz yirmi sekiz bin olmuş. Arkadaşlar seksen sekizlik Toni Kroos vardı. O da galiba bu fiyatlardaydı, alabiliriz o da. İyice bir kasarız. Arkadaşlar Zabangisa da var. Arkadaşlar doksan birlik. Evet ama ucuz. altı yüz bin sadece. doksan birlik altı yüz bin. Yani aşırı ucuz bana göre. Evet arkadaşlar. İndirmede bir sıkıntı oldu herhalde. Yine sallıyorum telefonu. Arkadaşlar bu sesleri görmezden gelin. Aynen arkadaşlar da konuşuyor. Sallıyorum, sallıyorum olmuyor arkadaşlar ya. Önce idare çeken bir yere gideceğim. Şimdi şöyle yapayım bir. Yine katırdı kuturdu gelecek arkadaşlar. Evet tamam, üzgünüm. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar, bu sesleri hiç duymayın. Evet ama şimdi iyice bir ses gelecek. O yüzden ben burayı kesiyorum. Bir de arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Werner başlattı. Stvarner.
Arkadaşlar bu oyuncak en önemli vallahi. Mesela doksan üçgen Liverpool'u yenemiyorum. Evet ama arkadaşlar çok güzel top geldi de. Nafile. Arkadaşlar top çaldık. Vur bakalım ve de gol. Yeni aldığımız oyuncu attı arkadaşlar. İzlemek istemiyorum. O yüzden geçelim. Şöyle basıcı. Foden alırsın onu, alamadı onu. Mane hata geldi. Çok dev boşluk vardı. Kaç. Werner daha iyidir. O yüzden onu attırıyorum. Ve de Werner seksen birde. Diogo Jota başlattı. Salah, Thiago. Paslaşmaları var. Çok da iyi paslaşıyorlar. Foden alır onu. Ver pasını Werner. Werner. Werner pasını. Kaç şuraya doğru. Çok güzel bir arabası. Werner'e tamamını atamadı. Arkadaşlar Werner gol atamadı. İndirdik kafayla Foden. Olmadı. Evet, ka kaçan biri yok mu? Foden var. Foden uzakta yani son anda. doksanda Foden atıyor. Henderson ne yaparsın? Ve de maç sonu. Arkadaşlar hesabın adını ben salladım. Çünkü bana yük oluyordu. Ben sallayayım gitsin dedim. Salladım. Geçtim hesap ayarını. O yüzden hanım böyle. Şöyle hemen çocuk. Şunu alıyorum. Bakalım. Oo. Bana seksen seksen altı oyuncu. Hadi bakalım. Kim geliyor? Bekletti bizi oyun. Kim gelecek? Di Maria. Arkadaşlar ilk videomuzun içinde ne kadar diye bakmıştık. Di Maria. Çok iyi oldu arkadaşlar bu. Devam ediyorum. Di Maria takımımızı uçuracak. Öncelik Di Maria'mızı takımımıza koyalım. Şuradaki görevden de acaba kim çıkacak? seksen dokuzluk sıra çıkmıyormuş. Yok arkadaşlar ya, seksen dokuzluk sıra çıkmasa daha iyi. Evet arkadaşlar yetmiş yedi gene olduk. Güzel. Şimdi hadi bakalım diğer şeyini biz alacağız. Şuradan önce kaldıralım. Aldık.
Hadi al şunu diyorum. Hadi arkadaşlar neler çıkacak acaba? Ya arkadaşlar bu kadar da çöp şeyler de çıktı ya. Neyse. Yeni görevlerimiz nelermiş acaba? Neyse. Nasıl yeni görevler de ne? Kaç atak bir maç yapın. Tek tek üç maç yap diyor. Arkadaşlar bunu hemencecik yapalım. Zaten bu çok basit. İki tane mi yapılıyor? Geç bunu, geç geç geç. İki tane olmayacak bu galiba. İki olmayacak değil mi? Evet, iki olmuyor. Geçelim biz bunu o zaman. Bir de bir diyor ya arkadaşlar hepsi. Beşte bir diyor bu. Buna basalım müdahaleye. Bir tane daha basabileceğiz çünkü. Evet arkadaşlar yaptık. Görevi de o görevi ara, bir arada dursun. Etkinlik. Bunu da alıyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bize bir şeyler öğretmeye çalışıyor yedekler falan filan. Tabi daha yeniyiz ya. Evet abi biz bunların hepsini biliyoruz. Geçelim. Geçirtmiyor bize. Bunlar diyelim. Otomatik oyuncu değişikliği. De dedim de arkadaşlar bu yedekler olmaz. Yedekler kimyamızı düşürdü maalesef. Olmaz ki böyle de. yirmi dokuz oyuncumuz varmış. Şu kötüleri satarız arkadaşlar. Olmazsa. Arkadaşlar bir tane de kaleci alalım. Mbappe bir şeyler diyor. Geçelim, zaten biz bunların hepsini biliyoruz. Kaşatatla da tek tek yapılmıyordu arkadaşlar ya. Tek tek. Arkadaşlar takasa girmeye zorladım maalesef. Geç buraları. Hemen çıkı bastım. Arkadaşlar da daha pazarımız açılmadı ki biz ne yapacağız böyle ki? Şurada bir tane kaşar maçı yap diyordu. Buradan bir maç yaparsak direkt zaten şey yapıyoruz. Hem de geri şey oluyor. Evet arkadaşlar çok iyi. Antrenörüne karşı oynuyoruz.
Nasıl oynamayı öğreneceğiz. Evet ama yine de sayılacak. Bedavaya yani. Antrenör takımda şey Chelsea. Arkadaşlar ya çok saçma bir şey yaptılar. Pulisic atsın. Evet, bir sıfır. Santranor zaten gol atamaz. Di Maria formamızda ilk golünü atsın. Kontra atak mı? Hemen geçtik. Arkadaşlar N'Golo Kante'den topu söktüm. Werner arka tarafta. Şu an kim o? Di Maria kendisini gösterdiği ayak dışı Trivela. Çok güzel attı golü Di Maria. Pulisic ver bakalım Di Maria'ya. Di Maria. Verdik pasımızı Werner diyor. Artık olsun diye pas vereceğim. Di Maria. Sekti arkadaşlar. Pulisic. Arkadaşlar özellikle Di Maria'ya atmak istiyorum ben. Herkes takla baklar. Di Maria ile atacağım bunu. Hiç pasta vermeyeceğim. Di Maria olmadı. Pas gel. Pas gel. Yapsın. Di Maria. Bunu atamadın ya. Di Maria ya. Pulisic. Nasıl ya? Kafayla niye rakibe pas verdim ki ben arkadaşlar ya. Deli miyim neyim? Glaso. Tamam. Oldu arkadaşlar. Kötü olmadı değil mi? Olmadı. Arkadaşlar ben de Mete derecesi oynaya basmışım. Galiba öyle. Bu sefer oynaya bastım arkadaşlar. Eminim. Siz de gördüğünüz videoda. Çok garip. Değil, bu gerçek bir rakip. Herhalde o antrenmanda özel sayılmadı. Mobile logolu. Rakibimizi takıma haberci edelim. Geçelim arkadaşlar. En son başta hesaba çok pis ezildik arkadaşlar ya. on bire dört ezilmiştik. Arkadaşlar bizim okulda futbol turnuvası olmuştu. Bizim yendiğimiz gördü. E tabi rakip gibi oldu.
Pulisic atıyor. iki sıfır oluyor. Orada kim kaçıyor? Pulisic. Pulisic. Pozisyonda atamadı. Yeter verler affetmez bunlara. Pulisic direkt vurdum. Keşke vurmasaydım ya. Di Maria olmadı be. Pulisic değilmiş Werner. Pardon. Nasıl oldu ya arkadaşlar ya? Çok ters gitti iş. Foden, Phil Foden, Phil Foden. Burası Di Maria bilerekten bekledim arkadaşlar. Di Maria'ya vurmasını istedim. Bakayım, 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 bakayım. Di Maria, Di Maria. Foden'miş. Neyse. Gol kaçırdım. Di Maria'ya da vuracağım diye. Geç şuradan. Burası da oy, çok güzel attı Di Maria. Pulisic ver pasını. Direkt vurdum. Evet. İşte o kadar. yedi üç geçtim direkt. Evet, görev tamamladı sonunda. Şöyle hemencecik bir yaptım. Bu ne? Ne zamandı acaba? He doğru arkadaşlar ya. Şeyimiz geldi. Umarım yetmiş, yetmiş dokuz dakika fazla çıkar. He, arkadaşlar da görev tamamladı şeymiş. He doğru. Arkadaşlar şeylere görev vardı ya. Görevlerin orada da tek tek de açtık. Şimdi bu ne? Evet. Ne biliyoruz? Tek tek. Arkadaşlar ben buna girmedim. Kendisi girdi. Tek tek de açıldı. Etrafları oraya yapmayacağım. Şimdi de sırada ne yapacağım belli. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Aslında ben de bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Gezindireceğim. Şimdi antrenman diyelim ben. Ne doğru arkadaşlar hatırladım da daha fazla açık değil ki. X P X puan toplamalıyım. Bir tane daha. Yok ya bu da. Zaten vermez.
Geç buraya ya. X P S puanı lig turu veriyordu galiba. Etkinlikler lig turu lig turu. Geç geç geç. Veriyordu galiba. Vermiyor da olabilir. Evet ama ben bilmiyorum. Vermiyor. Arkadaşlar yine takıldı ya. Ne yapacağız? Evet, tamam. Arkadaşlar yine takıldı. Etkinliklerden çıktım. Ah be, son sırada bitti. Ne yapacağız ki arkadaşlar ya? Görevlere basmaya çalışıyorum. Ya. Şey üzerine basacaktım. Şeye girdi ya arkadaşlar. Çık çık çık. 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 Çık çık. Arkadaşlar ben zaten buraları biliyordum. Aa, bu ne? Kuşlar sana diyor. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç. Görevler. X P S puan veren bir görev varsa direkt ona yöneleceğim arkadaşlar. Mecburi çünkü son altı tane lazım. Arkadaşlar benim de değil. Ya. Bu güzelmiş. X P S puan veren bir şey var mı ki? Çift gol atıyor. Tabii hemen çocuk yapalım arkadaşlar günlük antrenmandan. Hemen çocuk şurada hız basit bir tane antrenman olacaktı değil mi? Evet. Serbest vuruş turları. Çok basit. Çocuk yapıyorum arkadaşlar, sesler geliyor. Bu arada onun için de üzgünüm. Önce şunu yapacağım. Arkadaşlar şimdi az sonra ya videomuz bitecek. Şimdi az bir sesler gelecek. Biliyorum şu anda geliyor. Evet arkadaşlar geliyor. Çok fazla ses geldi, üzgünüm. Şimdi de yükleniyor. Arkadaşlar olaya girmeyin diyorum da geliyorlar işte ya. Çekilmeden.
Gollere geçiyoruz buraya da. Sonra arkadaşlar X P S şey tamamlandı. Hemen çocuk gidelim. Hemen çocuk, hemen çocuk, hemen çocuk. Katılma paketi geç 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 geç. Çocuk o X P S planlandı pazardan. seksenlik bu seyir alacağım arkadaşlar. Hızlı olmalı. Gün gönderme diyor. Arkadaşlar arkadaşım telefonunu istiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.